Merhaba arkadaşlar. Gürol Hocayla Almanca kanalına hoş geldiniz. Ben Gürol Zeyrek. Bugün sıfırdan başlayıp ileri seviye Almanca'ya kadar devam edecek olan Almanca video eğitim setimizin 52. bölümünü yayınlıyoruz. Evet sevgili dostlar, E halini işlemeye devam ediyoruz. E halini, E hali sıfat tamlamalarını, E halin cümle içindeki yerini vesaire önceki videolarda işledikten sonra geldik şimdi E hali edatlarına. Önce kuralımızı tekrarlayalım. Önceden de belirttiğimiz gibi edatlar hangi kelime ile kullanılırlarsa ondan hemen önce gelmelidirler. Şu ana kadar i hali edatlarını inceledik önceki videolarımızda. Bugün sıra geldi e hali edatlarını incelemeye. Evet, ilk e hali edatımız aus. Aus edatının arkadaşlar dört farklı anlamda kullanıldığını göreceksiniz. İlk anlamı nereli olduğumuzu, memleketimizi, hangi milliyete mensup olduğumuzu söylerken aus edatını kullanacağız. Burada dikkat etmemiz gereken özel isimlerin artikelinin olmaması. Yani şehirlerin, işte Ankara, İstanbul, Hamburg, Berlin gibi bölgelerin, İç Anadolu, Doğu Anadolu derken ve kıtaların artikeli olmaz. Ülkelerin de %95'inin artikeli yoktur. %5 kadar bir ülkenin artikeli vardır. Onları da öğreneceğiz. Onları artikelle kullanacağız. Diğerlerinde artikel söz konusu değildir. Bakın, nerelisin sorusunu daha önce de öğrenmiştik. Woher kommst du? Aynı zamanda nereden geliyorsun anlamında veren bu soru kalıbı nerelisin anlamını da taşıyor. Şimdi milliyetini belirtirken Almanım diyor. Ich komme, bakın aus Deutschland diyoruz. Özel isim olduğundan %95 ülkelerin artikeli olmadığından herhangi bir artikel kullanmıyoruz. Artikel düşüyor. Hamburgluyum, İstanbulluyum, Berlinliyim derken de yine özel isim olduğundan artikel olmaz. O zaman ne diyoruz? Ich komme aus Hamburg. Ne yapıyoruz? Artikeli düşürüyoruz.
Aynı şekilde kıtalarda da demiştik. Avrupalıyım. Yani ich komme aus Europa. Sıfır artikel. Şimdi Avrupa kıtasına bir tane de Asya kıtasından örnek verelim. Japonum derken ich komme aus Japan. Artikel yok. Şehir örneği verelim. Tokyoluyum. Ich komme aus Tokyo. Artikel yok. Ne dedik? Şehirlerde, ülkelerin %95'inde ve kıtalarda artikel olmaz. Mesela Asyalıyım derken ich komme aus Asien. Bunun dışında notumuzu okuyalım. Türkiye gibi bazı ülkelerin artikeli vardır. Demek ki bunlar %5'lik dilime giriyor. Ve bunların artikeli die'dir. Bakın Türkiye, die Türkei, Moğolistan, die Mongolei, İsviçre, die Schweiz, Slovakya, die Slowakei, Ukrayna, die Ukraine oluyor. Mesela Türk'üm derken ich komme aus, Türkiye'nin artikeli olduğundan, die olduğundan, E halinde de die'ler der'ya dönüştüğü için ich komme aus der Türkei demek zorundayız. Ich komme aus Türkei yanlış olur. İsviçreliyim diyelim. Ich komme aus, yine İsviçre die Schweiz olduğu için aus da e hali edatı olduğundan der'ya dönüştürüyoruz. Çünkü e halinde die'ler der'ya dönüşüyor. Ich komme aus der Schweiz olur. Bunun dışında İran gibi bazı ülkelerin artikeli de der'dir. Buna dikkat edelim. Ve bu ülkelere bakalım hangileriymiş. İran, der Iran, Irak, der Irak, Senegal, der Senegal, Kongo, der Kongo, Vatikan, der Vatikan. Bakın bunlar çok basit. Aynı Türkçe yazılışları da Almanca'da geçerli. Sadece artikelleri der. Mesela İranlıyım, Acemim derken ne diyeceğiz? Ich komme aus. İran artikeli der olduğu için aus e hali edatı olduğundan aus'u dem'e dönüştürüyoruz ve ich komme aus dem Iran diyoruz. Senegalliyim derken Senegal'in de artikeli der olduğu için ich komme aus dem Senegal diyoruz. Çünkü der artikelleri e halinde dem'e dönüşüyor.
Birçok devletten oluşan federasyon ülkeleri, birçok adadan oluşan ada ülkeleri ve birçok devletten oluşan kraliyet ülkelerinde de çoğul kullanılmak zorundadır. Buna da dikkat edelim. Mesela die Niederlande, Hollanda, die USA, Amerikan Birleşik Devletleri, die Bahamas, Bahama Adaları, die Vereinigten Arabischen Emirate, Birleşik Arap Emirlikleri gibi bunlarda da çoğul kullanmak zorundayız. Örneğin Amerikalıyım diyen biri ich komme aus den USA diyoruz. Çünkü çoğullarda artikelimiz den'e dönüşür. Ich komme aus den USA. Hollandalıyım. Ich komme aus den Niederlanden diyor. Evet, çünkü aus edatı e hali çoğullarda artikelimiz den'e dönüşür ve Niederlande sonuna da n harfini ekliyoruz. Çünkü e hali çoğullarında artikel den'e dönüşür ve sonuna da n harfi eklenir. Evet sevgili dostlar, bakın bir aus edatının tek bir anlamını şu anda ortalama 7 dakika oldu anlatalı. O da tek bir anlamı. Bazen şaşırıyorum. 10-15 dakikada tüm e hali edatlarını anlatıp bitiren nasıl oluyor bu tip videolar, dersler şaşırıyorum ama biz işimize bakalım, boş verin siz. İkinci anlamı neymiş? Hislerimizi, duygularımızı bir sebebe bağlayarak ifade ederken aus edatı kullanılır. Yani bir sebebe dayanarak duygumuzu ifade edeceğiz. Bu durumda anlamı den ötürü yine dendan olur. Yine ismin artikeli düşer. Bakın yine isminde artikel kullanmıyoruz. Mesela ona merhametten yardım ediyor. Yani merhamet ettiği için anlamında merhametten yardım ediyor. Er hilft, helfen fiili düzensiz fiil olduğu için iyi geliyor. Er hilft kime? Ona, ihm. Aus Mitleid. Bakın merhamet, Mitleid. Yine artikel düşüyor. Er hilft ihm aus Mitleid. Meraktan. Burada da sebebimiz merak. Meraktan evde kalmak istemiyor. Kim? O. Er. Modal fiilimiz var. Wollen. Er will. Şimdi merak, Neugier. Normalde die Neugier. Ama aus edatından dolayı normalde e haline çevrilmesi gerekiyorken ama buradaki anlamı neydi? Bir sebebe bağlı olarak kullandığımız için bu duygumuzu artikel düşüyor. Er will aus Neugier nicht zu Hause bleiben oluyor. Zu Hause evde demek, bleiben de kalmak, asıl fiili cümlenin sonuna mastar halinde yazıyoruz.
Geldik üçüncü anlamına aus edatının. Bir nesnenin hangi maddeden yapıldığını belirtmek için aus edatı kullanılır. Bu durumda yine ismin artikeli düşer. Oh ne güzel, ne güzel e hali edatları artikelsiz artikelsiz devam ediyoruz. Küpelerin altın mı? Bakın küpelerin hangi maddeden olduğunu sorguluyor. Sind soru olduğu için düzensiz yardımcı fiilimiz cümlenin başında. Ney? Senin küpelerin, deine Ohrringe, altından mı? Aus Gold. Yine artikelimiz düştü. Artikelimiz düştüğü için sadece ismimizi yazıyoruz. Aus Gold diyoruz. Sind deine Ohrringe aus Gold. Onun gömleği ipek derken gömleğin ipek maddesinden yapıldığını belirtiyoruz. Ne? Onun gömleği, sein Hemd. Fiilimiz yardımcı, o olduğu için ist. Evet, yine aus Seide, Seide ipek. Ne yapıyoruz? Artikeli düşürüyoruz. Çünkü burada nesnenin hangi maddeden yapıldığını anlatmaya çalışıyoruz. Geldik dördüncü ve son anlamına. Kapalı veya etrafı çevrili bir alandan, bir mekandan dışarıya anlamını veren den dan ekleri içinde aus edatını kullanıyoruz. Burada bakın kesinlikle artikeller kullanılacak artık. Çantayı arabadan getiriyor. Kim? O. Getirmek, bringen. Üçüncü tekil şahısa göre çektik die. Neyi? Çantayı, die Tasche. Arabadan, arabanın içinden dışarıya, kapalı bir alan olduğu için aus edatını kullanıyoruz. Das Auto, E halinde de dem Auto'ya dönüşüyor. Er bringt die Tasche aus dem Auto oluyor. Çocuk sütü şişeden içiyor. Kim? Çocuk, das Kind. İçmek, trinken. Çekimliyoruz. Das Kind trinkt. Neyi? Sütü, die Milch. Şişeden, şişenin içinden dışarıya, değil mi? Bir alandan dışarıya olduğu için aus e edatımız. Normalde şişe die Flasche ama e haline dönüştüğü için der Flasche oluyor. Das Kind trinkt die Milch aus der Flasche. Çocuk sütü şişeden içiyor demiş oluyoruz. Parayı çantamdan alabilirsin. Kim? Sen, du. Burada izin verme olayı söz konusu. Dolayısıyla dürfen modal fiilini kullanıyoruz. Çekimi du darfst. Neyi? Parayı, das Geld.
Çantamdan, çantamın içinden dışarıya olduğu için aus edatı, çantam derken benim çantam olduğu için mein iyelik zamirini, çanta die Tasche olduğundan dolayı e halinde der Tasche'ye dönüşür ve der artikelinin ekini de mein iyelik zamirinin sonuna ekleriz. Dolayısıyla meiner Tasche olur. Almak fiilimiz de zaten nehmen. Dolayısıyla parayı çantamdan alabilirsin cümlesi du darfst das Geld aus meiner Tasche nehmen olur. Annem peyniri buzdolabından çıkarıyor. Kim? Benim annem. Meine Mutter. Annenin artikeli die olduğu için e takısı geldi. Meine Mutter. Nehmen almak fiilinin çekimi ikinci ve üçüncü tekil şahıslarda nimmt'e dönüşüyordu. Onun için benim annem o olduğu için nimmt diyoruz. Meine Mutter nimmt. Neyi? Peyniri. Peynir der Käse demek. Dolayısıyla bunu da den Käse yapıyoruz i halinde. Buzdolabından içinden dışarıya. Dolayısıyla aus edatını kullanmak zorundayız. Der Kühlschrank buzdolabı. Aus edatından dolayı e haline çevirdiğimiz için dem Kühlschrank oluyor. Ve raus dışarı. Çünkü rausnehmen bu ayrışımlı bir fiil. Rausnehmen fiili çekimliyoruz ikinci sırada. Raus ön ekini de cümlenin sonuna yazıyoruz. Ayrılabilir fiiller konusunda da bunu anlatmıştık. Bunu da isteyen arkadaşlar ayrılabilen fiiller konusunda bakabilir eğer bir sıkıntı yaşıyorsa. Ceketi hangi odadan getiriyor? Bakın hangi odadan, den, dan değil mi? Bu nedir? Odanın içinden dışarıya olduğu için buradaki den, dan aus oluyor. Hangi odadan derken soru zamiri ile beraber kullanılmış. Soru zamiri ile beraber kullanılırsa edat da soru zamirinin önüne gelir. Çünkü kuralımız ne? Edat hangi kelimeyle birlikte kullanılmışsa onun önüne gelir. Dolayısıyla aus'u soru zamirinin başına alıyoruz. Das Zimmer, oda, aus e hali olduğu için das Zimmer dem Zimmer'ya dönüşür ve o dem artikelin em'sini soru zamirinin sonuna ekleriz. Aus welchem Zimmer olur. Bringt getiriyor. Kim o? Bakın şurası soru zamiri, fiil, özne. Aus welchem Zimmer bringt er neyi? Ceketi. Die'ler i halinde değişmediği için die Jacke olarak kalır.
Bıçağı mutfaktan getirebilir misin? Yani mutfağın içinden, mutfaktan dışarıya, kapalı bir alandan dışarıya. Dolayısıyla ebilir misin, abilir misin? Kim sen, kannst du, neyi, bıçağı, das Messer, İ halinde daslar değişmediği için das Messer olarak kalıyor. Mutfaktan dışarıya olduğu için aus. Mutfağın artikeli die Küche, dolayısıyla die Küche, der Küche'ye dönüşüyor. Ve bringen, getirmek fiilini de cümlenin sonuna mastar halinde yazıyoruz. Çorbayı kupamdan içmek istiyorum. Kim? Ben. Ich. İstemek wollen fiili. Ich will çekiyoruz. Neyi? Çorbayı. Die Suppe. Kupamdan, benim kupam olduğu için mein. Die Tasse, kupa, tas. Die'ler der'ya dönüştüğü için der artikelinin ekini, r'i iyelik zamirinin sonuna ekliyoruz. Dolayısıyla aus meiner Tasse diyoruz. En sona da içmek, trinken fiilini mastar halinde yazıyoruz. Modal fiilden dolayı Ich will die Suppe aus meiner Tasse trinken oluyor. Öğrenciler sınıftan çıkmamalı. Kim? Öğrenciler, die Schüler. Meli malı modal fiili var. Sollen, çoğul olduğu için fiil çekimlenmiyor. Nereden? Sınıftan dışarı olduğu için nicht olumsuzluğumuz var. Sınıf die Klasse, aus'tan dolayı e haline çevrilmek zorunda olduğundan die'ler der'ya dönüşüyor. Aus der Klasse ve dışarı çıkmak rausgehen fiilimizi de cümlenin sonuna mastar halinde yazdık. Öğrenciler sınıftan çıkmamalı. Die Schüler sollen nicht aus der Klasse rausgehen. Evet sevgili dostlar, bugünkü dersimizde bu kadar. Bugün e hali dativ edatlarından sadece aus'u işleyebildim. Neredeyse 20 dakika doldu. Tek bir edat işleyebildik. Ama sanırım 4 anlamını da öğrendik. Dördünü de bilmek zorundayız. Eğer videolarım çok uzun olmaya başladıysa kusura bakmayın. Ama ben mutlaka konuyu tam olarak anlatmak istiyorum. Öyle sine anlatıp geçmek istemiyorum. Takdir edenler, beğenenler abone olsunlar. Beğeni, like'e basarsanız da memnun olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadar sevgili dostlar.
La da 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 da.